Şimdi biliyorsunuz Papa geldi Türkiye'ye. Leo, 14. Leo Papa. Allah, bir kıyametler koptu kimi cenahta. İşte Papa geldi, yok şey Haçlı <laughs> seferleri, savaşları, işte yok din elden gidiyor, yok işte bilmem ne tartışmaları. Hakikaten ben biraz bunları araştırdım size gelmeden önce. Bir kere hani bunu ekümenikle bağlayan, hani ekümenik bir tartışma, Türkiye'nin ekümenik meselesi, ben böyle ilk gazeteci olduğum yıllarda duymuştum bunu. Ekümenik ne ola ki diye. Şimdi arkadaşlar ekümenik meselesi aslında Türkiye'nin yıllardır hem diplomasi hem de iç siyaset düzleminde böyle hani biraz görmezden geldiği, biraz çözmediği, evrensel tüm dünya Hristiyanlığını temsil eden otorite anlamında kullanılıyor. Ama Ortodoks dünyasında bu ünvan Fener Rum Patriği için geçerli. Yani merkezi bizde olan Fener Rum Patriğinden hani bahsedersek eğer geçerli. Baktığınızda gelen Papa'nın merkezi Vatikan'da zaten, işte Katoliklerin işte olduğu bölge, hani İtalya'yı da Katolik bir ülke olarak sayarsak, hani bireysel olarak bahsetmiyorum, dinen bahsediyorum. Şimdi Türkiye mesela Lozan'a ikide bir burada atıf yapıyor, işte LOZAN'A göre ekümenik olmaydı, şöyleydi, böyleydi diye, ama aslında Lozan'da Türkiye'de ekümenik bir patrik olamaz ifadesi yok. Sadece LOZAN'A göre Patrikhane İstanbul'daki Rum Ortodoks cemaatinin dini işleriyle sınırlıdır ifadesi var. Uluslararası bir otorite olması, burada Türkiye'nin hani egemenliği ve iç işleri açısından hani sorun yaratır gibi bakılan bir noktada yaklaşılmış buna, ama Lozan'da açıkça patrikhane ekümenik olamaz demiyor. Sadece Rum Ortodoks cemaatinin dini işleriyle sınırlı. Hani burası uluslararası bir merkez olmasın, Vatikan gibi kardeşim, Türkiye'den daha yüksek bir otorite olmasın Fener Rum Patriği anlamında hep buna yaklaşılmış. Bu ekümenik statüsünü biz tanımıyoruz bir tek. Bizim dışımızda diğer işte Rusya, işte diğer ülkeler aslında tanıyor. Amerika'da tanıyor. Yunanistan, Rusya dahil pek çok ülke Patriği ekümenik kabul ediyor burada. Patrik Bartolomeos'u manevi lider görüyor. Biz sadece şununla sınırlıyoruz aslında. Diyoruz ki kardeşim Türk vatandaşı olmak zorunda diyoruz buradaki Patrik ve işte buradaki şeyden çıkmak zorunda. Unuttum onu, söylerim. Türk vatandaşı olma zorunluluğu da aslında şöyle, hemen burada Türk vatandaşı değilse ne olacak? Örneği de var. Hatta benim çok yakın arkadaşımın dedesi, daha doğrusu anneannesinin kardeşi zamanında Atenagoras, gerçek adı, Patrik bir şey diye geçiyordu, unuttum şimdi. Yani Amerika'dan direkt geliyor. Hatta o zamanki Başkan Truman'ın uçağıyla geliyor 1940'larda zannediyorum ya da 50'lerin başında.
Adama hemen havaalanında Türk pasaportu veriliyor. Yani Türkiye tarafından. Patrikler Türkiye'deki işte Patrikhane'deki Patrik, işte Bartolomeos gibi Türk pasaportu taşımak zorundalar. Bu bir seçenek değil. Yani bu bir Türkiye yasalarına göre olmazsa olmaz. Yani bir seçenek değil. Onu bir kere hani bizim koştuğumuz şartları söylüyorum. Ondan sonra başka ne araştırmışım size? Patrikhanenin uluslararası tabii ki etkisi var. Fakat bu bir Türkiye'de sanki bir egemenlik tartışması gibi yürütüldü bu zamana kadar, işte ekümenik olursa şöyle olur böyle olur diye Ortodoks kısmından bahsediyorum. Aslında bir özgüven tartışması olarak da yürütülebilirdi. En nihayetinde buranın ya şöyle düşünün, yani kıyaslamak doğru mu bilmiyorum ama mesela Kabe'nin bizim topraklarımız dışında değil de bambaşka bir topraklarda olması o ülkeyi hani şey yapmıyor, yani o ülkenin anlamını ve varlığını ortadan kaldırmıyor aslında baktığınızda. Dini açıdan bakarsak bir dinin çok da özgür yaşanıyor olması bence yani hoşgörü anlamında da güzel bir şey burada. Bu gelen Leo, 14. Leo aslında biraz Katolik dünyaya yönelik ayinleri. Yani Türkiye'nin çok orada statüsünü ilgilendiren bir durum yok. Fener Rum Patriği Ortodoksların ruhani lideri, hani sadece Rum cemaatinin patrik lideri değil bizde. Tabii bizim açımızdan da bir dış politika vitrini olarak hani gelmesi güzel bir görüntü. Dini özgürlüklerin göstergesi, uluslararası prestij var ve bir de şu var. Bir dakika bakıyorum o şey neydi? Türk vatandaşı olması gerekir mi diye. İstanbul'daki Rum Ortodoks cemaatine mensup olması, adayın Türkiye'de ikamet ediyor olması lazım. Ama işte dediğim gibi 1940'lar 50'lerde Truman'ın uçağıyla gelen Amerikalı yani Patrick de sonradan havaalanında kendisine bayağı Türk pasaportu verildi yani. Ben hikayeyi biliyorum çünkü hikayenin kahramanlarından biri bugün yaşayan benim arkadaşım, işte o Patrik olan da onun dedesi. Hatta biz arkadaşım seneler seneler önce geldiğinde buraya şeye gittik, Patrikhane'ye gittik ve Patrikhane'de de duyunca arkadaşımın torunu olduğunu adam ayağa kalktı falan, bizi içeri aldı, işte içeriği gezdirdi, çok kimseyi sokmadıkları bölümleri gezdirdi. Mesela 6-7 Eylül olaylarında Patrikhane'nin de yandığını, orayı da yaktıklarını söyledi, anlattı. Sonra oradan gittik, işte o dönemki dedesi olan Patriğin mezarını, bir tane rahibelerin olduğu bir manastır varmış Topkapı'da, bulana kadar canım çıkmıştı orayı, işte oraya gittik mezarına falan. Yani böyle enteresan Türkiye'nin aslında tarihinde şeyler de var, hani kolaylaştırıcı yönleri de var. Şimdi konuyu aslında ben hani çok hızlı hızlı geçtim fakat bir konuğum var. Konunun kültürel kısmına epeyce hakim, senarist, yönetmen Cem Başeskioğlu daha önce bu kanalda da konuk oldu. Papa geldi, din elden gidiyor mi? Egemenlik elden gidiyor mi? <laughs>
Bak bir tek şey söyleyeceğim.
İnsan bilmediğinden korkar.
Değil mi?
İnsan bilmediğinden korkar. Maalesef ve maalesef bu toprakların kaderi. Yani hala Hektor'la Aşil birbiriyle kavga ediyor. Hektor'la Aşil'in yerini, yani Yunan kahramanıyla Truva kahramanının yerini Roma aldı. Sonra Roma bölündü. Doğu Roma, Batı Roma oldu. Hep söylenir ya, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde şey demiş. Truva'nın intikamını aldım.
Hımm.
<laughs> Yani Truva'nın intikamını aldım. Dolayısıyla çağımızda tabii artık bu Doğu Roma dediğimiz yeri kaplayan yerler İslam ve Müslümanlar tarafından kontrol edildiği için şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Tabii o Batı Roma dediğimiz kısımda aslında ağırlıklı olarak Katolikler tarafından kontrol ediyor. Ve dikkat edin, o Batı Roma kısmında Ortodoksluk pek hakim değil. Ortodoksluk pek hakim değil. Daha çok eski Doğu Roma'nın yerini alan Osmanlı'nın daha özgür ortamında Ortodoksluk biraz daha ayakta kalabilmiş. Ne demek istediğimi anlatabiliyorum değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi kargaşa şundan çıkıyor. Biz mesela önce şunu anlamalıyız ki meselenin önce bizimle bir ilgisi yok. Bahar'cığım, meselenin bizimle hiç ilgisi yok. Bu iki dini otorite ya neredeyse 900 sene birbirleriyle konuşmadılar.
<chuckles>
Birbirleriyle konuşmadılar. Doğu Roma, Batı Roma hep anlatırlar ya bize. İşte Katolik...
Hocam Orta Çağ'a kadar, Westfalya Antlaşması'na kadar birbirlerini kestiler ya.
Ya ondan bahsediyorum. Demedi mi işte İstanbul'daki eski Patrik demiş ya, efendim Katolik takkesi göreceğim ve Osmanlı sarığı görmek isterim demiş İstanbul'da. Bak ne kaynaklanıyor?
Hı hı.